Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz Tarsus'ta bulunan Ashab-ı Kehf'te vazifeli türbedarlara aylık maaş bağlanmasına dair Valide Sultan tarafından imzalı bir belge. bin iki yüz seksen yedi Rumi senesinde kaleme alınmış bir belge. Hicri bin iki yüz seksen sekiz arkadaşlar. Şimdi bu dersi okumaya çalışalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bozuk A ile yazılmış bir belge arkadaşlar. Hemen büyütelim ve okuyalım arkadaşlar. Mehdi Ulya'yı Saltanatı Seniye, Mehdi Ulya'yı Saltanatı Seniye. Bu ifade arkadaşlar klişe olarak bu elkap Valide Sultanlara ait bir ifade. Valide Sultanların Osmanlı'da ayrı bir hazinesi vardı. Onlara tahsis edilmiş bir para vardı ve onların bir vakıfları vardı. Valide Sultanlar o vakıflar aracılığıyla çeşitli yardımlar yaparlardı arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Valide Sultanlar biliyorsunuz o dönemin padişahın annesi olan hanım zat. Devletlü, imla bozuk, peltek S gibi T'ler yazılmış. Onları göz ardı ediyoruz arkadaşlar. Bu metinlere gözümüzün aşina olması sonucunda öğrendiğimiz şeyler. Sizler de çokça okuyarak bunlara aşinalık elde edebilirsiniz. Devletlü, İsmetlü, zaten İsmetlü böyle günahsız manasında hanımlar için ekseriyetle arşivlerde geçiyor. İsmetlü Valide Sultan Aliyetüşşan, Aliyetüşşan yine mesela Y harfi P gibi yazılmış. Sıkça bu imlada görüyoruz. Aliyetüşşan, şu şedde Şan Efendimiz Hazretlerinin vakfı, vakfı alilerinden ya da aslında e, Aliye gibi yazmak istemiş. Vakfı alilerinden daha uygun. Vakfı alilerinden bir elif olması gerekiyordu. Ya da Aliye için burada bir H gerekiyordu. Bir imla hatası var. Vakfı alilerinden Tarsus'da, burası da iki, Tarsus'ta kain yani bulunan kain Ashab-ı Kehfi Şerif, Ashab-ı Kehfi Şerif, evet Tarsus'ta biliyoruz zaten Ashab-ı Kehf. Tarsus'ta kain Ashab-ı Kehfi Şerif türbedarlarına tahsis, türbedarlarına tahsis kılınan, evet, tahsis kılınan mahiye yani aylık demek mahiye üç yüz kuruşun, evet üç yüz kuruşun türbedarlar varmış. Artık kaç tane, bir iki çoğul yani en az iki tane. Onlara aylık üç yüz kuruş maaş bağlanmış. seksen yedi senesi Mart'ı, Mart dediğinden nereden anlıyoruz?
Mart denilince Rumi olduğunu anlıyoruz. Rumi seksen yedi yani bin iki yüz seksen yedi arkadaşlar. seksen yediden kasıt o, genelde arşivlerde eğer iki haneli ise bu bin iki yüzlü yıllar olduğunu anlıyoruz. Senesi Mart'ı ibtidasından, ibtida başlangıç demek, yani Mart başından seksen sekiz senesi Haziran'ı, seksen sekiz senesi Haziran'ı gayetine yani sonuna değin, sonuna değin on altı aylık, on altı aylık. Burada dört yazıyor, devamı var demek. dört, dört bin sekiz yüz kuruş. Evet, on altı ay, aylık üç yüz kuruştu, çarpı dört bin sekiz yüz yapıyor. dört bin sekiz yüz kuruş vakfı müşarun ileyha canibinden, yani zikredilen vakıf tarafından ahs olunduğunu, ahs burası, burası da olunduğunu, elif, vav, lam, olunduğunu, evet, olunduğunu müş'ir, müş'ir, yani müş'ir, iş bu senedimiz, senedimiz ketp, ketp ve imla kılındı. Arkadaşlar bu tür belgeleri rahat okumanız için çokça belge okumanız lazım. Yani bunun püf noktası bu. Çokça okumanız, gözlerinizin aşina olması gerekiyor. Yani e, özellikle arşivlerde bu el hatlarına alışmanız lazım. Bozuk rika özellikle. Çok önemli. Çünkü daha çok rika ile yazılmış, bozuk rika ile yazılmış belgeler daha ağırlıklı. Bunun püf noktası gözlerimizin aşina olması gerekiyor ve bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Sıkça belge okumamız lazım ve uzun uzadıya bakmamız lazım. Başka alternatifi yok. Şu fi arkadaşlar tarih manasında D'da şu çizgi fi gurre-i cemaziyel evvel, gurre-i cemaziyel evvel. Burada Arabi yani hicri bir tarih kullanılmış. Cemaziyel evvelin birinci günü. Gurre ilk gün demek, sene iki yüz seksen sekiz yani bin iki yüz seksen sekiz tarihi. İki kişi var bu türbedarlarda görüyoruz. Eddai türbedarı ashab-ı kehf. Eddai türbedarı ashab-ı kehf. Arkadaşlar eğer dini ağırlıklı bir yerse o kısımlarda eddai kelimesi geçiyor. Yani müftü, hoca, hacı, türbedar neyse o tip vakıflara, tekkelere neyse ismi zikredilirken eddai kelimesi geçiyor. Bu önemli bir husus. Lütfen bunu bir yere not edin. Burada mühür var. Ahmet yazıyor. Mühür Ahmet. İkinci bir isim Eddai Türbedarı Ashab-ı Kehf. Eddai Türbedarı Ashab-ı Kehf. Burada Es-Seyit Mehmet ismini görüyoruz. Fakat şu çok silinik arkadaşlar. Yukarıda Samet gibi bir şey var. Abdüssamet olabilir ama net değil. O yüzden emin olamadığım için tam okumuyorum. Yukarı kısma geçelim. Burası da önemli belgeleri anlamak kısmı babında. Min ibtidai Mart. Arapça bir ifade. Min ibtidai Mart. Mart'ın ibtidasından, başından sene seksen yedi ila gaye-i Haziran. İla gaye-i Haziran. Haziran'ın sonuna kadar sene seksen sekiz, yani bin iki yüz seksen sekiz. Burada mah diyor. Burada matematiksel ifadeler var. Mah on altı. Bu kuruş arkadaşlar üç yüz. Burada yekûnu toplamı dört bin sekiz yüz olduğunu anlıyoruz. Yalnız dört bin, dört bin sekiz yüz kuruştur. Yalnız dört bin sekiz yüz kuruştur arkadaşlar. Yukarıda yanılmıyorsam bir de mühür vardı. Oraya mühür değil de bir artık tuğra var. Etrafında yazılar var. Burada farklı farklı yazılar var. Burada varaka yazıyor. Şurada sahiha i. Burada e, maktua. Şurada da kıymet yazıyor. Artık devrin padişahının herhalde tuğrası olsa gerek. Tam belli değil ama Abdülhamit Han dönemi yanılmıyorsam arkadaşlar. Ondan sonra ya da Abdülmecit de olabilir. Tam mühür belli olmadığı için okuyamıyorum. Şurada da talikatla yazılmış. Hemen buraya da okuyalım ve dersimizi bitirelim. YouTube'da Zafer Şık kanalında belgemizin sonuna geldik. Mahallata kaydiye ilmu haberiyle mururiye ilmu haberi kıymeti kuruş bir. Yani belgenin kaydı ilmu haber evrak pahası değeri bir liraymış arkadaşlar. Burada da makbuz fiyatı olduğunu herhalde aşağı yukarı anlıyoruz. Tabi atladığımız bir husus daha var. E, dikkat etmemişim arkadaşlar, özür diliyorum. Şu burada bir Besmele'nin kodu bu arkadaşlar. Burada Bismillahirrahmanirrahim kısa kodla bu şekilde yazılıyor. Hu ya da hüve diye okuyabiliyoruz. Bazı metinlerde bu açık şekilde hüve yazılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili e, derslerimiz de olmuştu. E, YouTube'da bizim Osmanlıca belge okumalarında yirmi sekizinci dersimizde açık bir şekilde hüve yazdığını e, görmüştük. E, Besmele'nin kodu arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim'in kodu Hu ya da Hüve okuyoruz. Bu bize metne Besmele ile başlandığının ifadesi. En başta e, onu okumamız gerekiyordu. Fakat dikkatimden kaçtı. Çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin bu cihette. Çünkü Allah'ın lafzı en önce onu okumamız gerekiyor. Zaten yazılırken de en evvel o yazılıyor ve yazılması gerekiyor. Allah lafzına hürmeten. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında bu dersimizde Ashab-ı Kehf'te vazifedarlı türbedarlara aylık maaş bağlandığına dair bir belgeyi okuduk. Bu dersimizi arkadaşlar, derslerimizi daha doğrusu YouTube'daki bu derslerimizi sizler de paylaşırsanız özellikle sosyal medya hesaplarınızda daha çok kişiye ulaşma imkanı sağlar. Bilhassa etrafınızda ilgili bölümlerde okuyan, yani tarih, edebiyat, ilahiyat, arşiv gibi bölümlerde okuyan veya kurslara giden kardeşlerimize derslerimizi tavsiye edebilirsiniz. Onlar da kendileri istifade edebilirler. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.